Yepyeni bir haftadan hepinize merhaba. Yeni bir hafta, yani tutulmanın arkasından gelen muhteşem hafta diyoruz. Zaman çabuk geçiyor. 2020 yılının Haziran ayını bitiriyoruz artık bu haftadan sonra. Önümüzdeki hafta Temmuz ayı konuşulacak. Ve hayatımızla ilgili bu tutulmayla birlikte büyük değişimler, büyük başlangıçlara doğru adım atıyoruz. Belki beni izlerken şu an diyorsunuz ki hangi büyük değişim? Oturduğum yerden sizi izliyorum. Hiçbir değişim falan olduğu yok diye söyleniyor olabilirsiniz. Belki de bazınız ah bir bilseniz Aygül Hanım nasıl, neler değişiyor hayatımda diyor olabilirsiniz. Bu hepimizin kendisine göre, hayatındaki bazı olaylara göre farkındalık gösteriyor. Şimdi lafı çok uzatmadan bakalım bu hafta neler oluyor, neler bitiyor. Bu hafta Ay Yengeç Burcu'yla başlıyoruz. Yani tutulma etkisiyle başlıyoruz. Yükselen Koç veya kendi burcu Koç olanlar bizi dinlesin. Önemli olan yükselen çok daha önemli. Önce yükseleni dinleyin, sonra gidin kendi burcunuzu dinleyin. Fırsatınız olursa ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Evet, yükselen koç veya güneşi koç olanlar. Şimdi bu hafta onların kendi kariyerleriyle ilgili önemli bazı girişimlerde bulunmasına sebep verecek konular ön plana çıkabilir. Kariyer hayatlarını bu hafta önemseyebilirler. Kariyerle ilgili gelişmeler çok önemli bir yer kaplayabilir. Aynı zamanda kariyer bu kadar önemliyken aile ve ev ortamıyla olan ilişkilerini de dengelemeleri gerekebilir. Özellikle pazartesi ve salı günleri aile ilişkileri, kariyerleri, burayla ilgili arada kaldıkları konular ön planda olmaya açık. Bunun dışında aşk ve ilişkilerde zorlandıkları geçtiğimiz hafta bazı konular bu haftada hayatlarına dahil olabilir. Bir şeyleri sorgulayacaklar hayatlarında bu hafta ya da bir konuyu ön plana çıkartırken burada gerçekten ben varım ya da ya ben neden yok sayılıyorum dedikleri bir konu gerçekleşebilir. Buna dikkat etsinler, burada fevri olmasınlar, biraz ölçülü olsunlar. Çünkü 25 Haziran'da Mars Koç burcuna geçiş yapacak ve koçlar için çok önemli ve hareketli bir dönem başlıyor. Eğer fiziksel anlamda değişim istiyorsanız, zayıflamak, diyet yapmak bu hafta çok uygun sizler için. Bu haftayı koçlar değerlendirebilirler. Sadece arka planda dönen işler ya da arka planda sizin arkanızdan haberiniz olmadan dönen şeylere biraz daha dikkat etmenizi, biraz daha farkındalıklı olmanızı tavsiye ediyoruz diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Evet, geçiyoruz sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Evet, onlar için çok önemli bir hafta. Ay Yengeç burcunda başlıyor. Pazar günü bir tutulma yaşadılar. Yakın çevre ilişkileri, kardeşlerle olan ilişkiler, akrabalarla olan ilişkileri tetikleyen alandan geçiş yapacak ay. Bu aynı zamanda seyahatleri de temsil eder. Bu aynı zamanda konuşmayı, iletişim kurmayı temsil eder. Ya da kendini yalnızlıkla sorguluyor olabilir. Ya Beni kimse anlamıyor ya da ben doğru ilişki kuramıyorum. Yalnız mıyım? Bunları sorguluyor olabilirler. Merkür de burada geriliyor. Yani biraz daha kariyerleriyle ilgili planlarda doğru mesleğimi seçtim, doğru yerden mi eğitim alıyorum gibi konulara da hikayelere de gidebilir bu. Hayatlarında ne varsa. Burayla ilgili bazı küslükler, belki bir arkadaşıyla küstü, çok sevdiği, çok değer verdiği bir arkadaşıyla arasının açılması gibi bir konu da olabilir. Bunlara bir parça olsun dikkat etsinler ve burada yanlış iletişim biçiminde olmasınlar. Çarşamba, perşembe ve cuma günleri özellikle ilişkilerle ilgili konular. Hayatlarına dahil olan ya da hayatlarıyla ilgili yeni birini alma, yeni biriyle tanışma gibi konular da dahil olabilir. Biraz burada daha sakin kalmayı, ego savaşlarına girmemeye özen göstersinler. Özellikle aileyle, anne, baba gibi bireylerle, yani ebeveynlerle yaşayacağı problemlere karşı da biraz daha dikkatli olsun diyoruz. Şimdi geçiyoruz sevgili ikizler. Evet, yükseleni ikizler olan ve güneşi ikizler olanlar. Venüs sizde gerilemeye devam ediyor. Tabii ki bir Venüs gezegeninin gerilemesi bir burçta her zaman bir fırtınalıdır. Yani içinizde bir şey kopar ama anlatamazsınız. Aşkta, ilişkide, her şeyde çok süper gitse, iyi gitse bir burçta gerileyen gezegen o mensuplara, o burçtaki kişilere, üyelerine bayağı bir yorucu ve tepkisel davranışlar verir. Sebepsizdir. Mutsuz eder, huzursuz eder, içsel böyle o insanı tetikler. Aslında o huzursuzluk, o mutsuzluk sizi harekete geçiren bir şey olması gerekir. Elinizi alnınıza koyup Allah'ım ben ne yapacağım dememeniz gerekir. Bu bir fırsattır. Her içsel kargaşa, her içsel döngü aslında sizin hayatınızı değiştiren bir nedendir. O yüzden sizler için tavsiyem bu haftayı özellikle finansal konularda, özellikle ekonomik konularla ilgili nasıl değerlendirebilirsiniz? Ekonominizi nasıl daha iyileştirebilirsiniz? Yeni iş projeleri içerisine girebilir misiniz? Ya da parasal konulardaki kaygılarınızı nasıl sonlandırabilirsiniz? Biraz bunları bu açıdan düşünün ve değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Yani ekonomik durumlarınız çok daha önem kazanacak bu hafta. Parasal ödemeler ya da iş ortamınızda terfi etmeniz, yer değiştirmeniz, işten ayrılmanız gibi konular da gündemde olabilir. Bazı krizleri yönetmek zorunda kalacaksınız. Bazı krizler sizin için çok daha önemli olacak diyebiliriz. Evet, şimdi geçiyoruz sevgili yengeçlere ve yükselen burcu yengeç olanlara. Yengeçler için tabii ki tutulma, yani güneş tutulması yılın en önemli tutulmasını 21'inde yaşamış oluyorlar ve 22'si haftasına başlıyorlar. 21'inde yaşadıkları tutulma onların zaten ilişkilerle ilgili konularını çok ön plana getiriyor. Şimdi ilişkiler dediğimiz zaman şöyle düşünüyorsunuz. Benim bir ilişkim yok. Aslında komşunuzla kurduğunuz ilişki, arkadaşlarınızla kurduğunuz ilişki, insanlarla kurduğunuz bağ, yani mutlaka birileriyle bu dünyada yaşıyorsak ilişki içerisindeyiz.
Bunu genel düşünmeniz lazım. İnsanlara bakış açınız değişiyor. İnsanlara duyduğunuz, hayata duyduğunuz heyecanlar değişiyor. Dönem değişiyor sizin için. Yeni kararlar vermek istiyorsunuz. Bağlılıklardan kopuyorsunuz. Bağlanma duygunuz. Mesela bağlılıkla ilgili konularınızı çok sorguluyor olabilirsiniz. Burada bazı değişimler olabilir. Aşk ve ilişkilerle ilgili konularda çelişkileriniz olabilir. Yeniden başlayabilir misiniz? Yeniden sevebilir misiniz? Ya da iş hayatınızda bunu düşünüyorsunuz. Yeniden bu işe başlayabilir miyim? Yeniden ben bu işi sonuçlandırabilir miyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Böyle değerlendirin. Burada bazı konular ön planda olabilir. Bu hafta her şeyi yeniden başlayabileceğinizi, bu cesarette olmanız gerektiğini, sizi mutlu eden, sizi memnun eden, size huzur veren şeylerde değişimler yapıyor olmayı seçmeniz gerekiyor. Biraz cesur olun. Bu hafta cesur olmayı seçin. Merkür de Yengeç'te geriliyor. Bu kadar gezegenin Yengeç burcunda, Yengeç takım yıldızında oluyor olması sizin aslında çok önemli bir yıldız olabileceğiniz bir haftayı gösteriyor. Ama siz kendinize kötü davranırsanız, eğer siz kendinizin bir yıldız olduğuna inanmazsanız evren de, sistem de, çevrenizdeki insanlar da buna çok inanmazlar. Tüm inancınızı buraya koyun, gönlünüzü buraya koyun. Siz bir yıldızsınız, özel birisiniz. Bir tutulma gerçekleşiyor burcunuzda ve demek oluyor ki bu hafta harekete geçmeniz lazım. Söylenmeyenlerin belki söylenmesi lazım. Belki bitmesi gerekenlerin bitmesi lazım. Biraz daha cesur olmanızı tavsiye ediyoruz sevgili yengeçler diyoruz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz sizlere de. Evet sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar. Evet sevgili aslanlar, uzun zamandır iş ortamında çok yorulduklarını düşünüyorum. İş alanları, hizmet ettikleri sektör, hizmetle ilgili konularda da çok yorulduklarını düşünüyorum. Ve burada bazı olayları çok tanımlayamıyorlar. Nasıl ilerleyeceklerini ya da nasıl götürebileceklerini çok bilmiyor olabilirler. Şimdi kariyerleriyle ilgili ve iş planlarıyla ilgili büyük bir değişim içerisine gidiyorlar. Yeni bir iş bulma, yeni bir işe giriş yapma gibi konular hayatlarında önem kazanabilir. İş değişikliği de olabilir bu. İşle ilgili bir konuyu değiştirmeye de gidebilirler. Sadece bu hafta içerisinde bir tık olsun dikkat edecekleri şey biraz içe çekilme. Yani çok fazla bildiklerini anlatmasınlar. Çok fazla gidip de ben bunun hesabını sorarım, ben bunu söylerim gibi çok tutkulu ya da ego barındıran davranışlardan uzak dursunlar. Biraz daha içe çekilerek doğru yerde miyim, doğru şeyi mi yapıyorum? Yani doğru soruları doğru zamanda sorarsanız bence hata yapmazsınız diye düşünüyorum. Bir anlık öfkeyle kalkarsanız zararlı oturabilirsiniz. Bu çok isabetli bir karar olmayabilir. Zaten 25 Haziran'dan sonra Mars Koç'a geçtikten sonra kariyerinizle ilgili birçok hareketlenmeler, hak ettiğiniz şeyleri alma gibi konular bir tık daha ön plana gelebilir. Arkadaşlık ilişkilerinizde de doğru bir iletişim biçimi içinde olun. Çok daha dürüst ve çok daha net olmaya özen gösterin diyoruz ve geçiyoruz Başaklara. Evet Başaklar, <laughs> Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar Uzun zamandır Mars ve Neptün'ün bir arada olması onları biraz ilişkilerde yormuş olabilir. Ama artık ufak ufak kıpırdanmalar, iş hayatlarında ufak ufak da olsa hareketlenmeler söz konusu olmaya başlayacak. Bu haftadan itibaren hayatlarında bir konuda bir değişime gidiyorlar ve bu değişim güzel bir değişim. Yani yaşantılarında artık uzun zamandır bekledikleri bir değişim. Bunu çok hak ettiler ve çok da istiyorlar. İş yerinden ayrılmışlar veya bir işe girmek istiyorlarsa belki eski iş yerinden tekrar bir teklif gelebilir. Belki de çok eski müracaat ettiği bir işten teklif gelebilir. Bunu böyle düşünün. Burayla ilgili yeni bir başlangıç yapması, yeni bir şeyi hayatlarına dahil etmesi çok önemli. Sosyal arkadaşlık çevrelerinde oluşan ya da oluşabilecek bu hafta bazı konulara biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Yanlış konuşmalar, yanlış ifadeler, yanlış anlaşılmalar, yazışmalar hayatlarına dahil olabilir. Ve geçmişte telafi etmek istediği her şeyi bu hafta telafi etmek için başlayabilir Başaklar. Biraz daha ne yönde olacaklarını ve ya da ne istediklerini, korkularını, yani kendi kendini manipüle etmekten vazgeçsinler. Ya işte ben belki bu iş için çok yaşlıyım diyordur ama aslında o iş için çok idealdir ve gittiğinde alınacaktır. Bunu demesin. Ya da ben bu ilişki için çok gencim, çok yaşlıyım vesaire. Yani bir kriter oluşturmasın. Her şey ayağınıza geliyorsa ve bir şey olması gerekiyorsa zaten olacak. Sadece bunu idrak etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinizi manipüle etmeyin. Şimdi geçiyoruz terazi veya yükselen burcu terazi olanları. Terazilerin de kariyer hayatları çok önem kazanıyor. Taşınma, yer değişikliği ya da taşınmanın dışında kariyerleriyle ilgili bazı planlar, bazı konular ön planda olabilir. Bunları geliştirmek, bunları değiştirmek, ev almak, ev satmak bunlar da söz konusu olabilir ama kariyerle ilgili bunları bağdaştırabilir. Yani toplumsal anlamda gerçekten nerede olmak istiyor? Statüsü, itibarı, bunları sorguladığınız bir hafta olabilir. Gücünüzü nereden alıyorsunuz? Mesela teraziler, bunu düşünün. Ben gücümü nereden alıyorum? Kararsızlıkların içerisinden çıkmanız gerekiyor. Çünkü Mars Koç'a geçecek 25 Haziran'dan sonra. Mars Koç'a geçtikten sonra artık ilişkilerde daha agresif ve daha uzlaşmacı olmayan bir tavır içerisinde olmaya çok açıksınız. Ve bu ne yazık ki 6 aylık bir süreç başlatacak. Yani bunu iyi kontrol ediyor, iyi yönetiyor olmanız lazım. Astrolojide sadece bize düşen görev bir gezegenin hareketini önceden tahmin ediyor olup oradaki nasıl dürtüsel davranışlar sergileyebiliriz ve kendimize nasıl hakim olabiliriz? Bunu başarabiliyorsak astrolojiyi başarılı kullanıyoruzdur. O yüzden yükselen terazi ve güneşi terazi olanlar özellikle biraz daha duygularını ifade etmekte, anlatmakta çekinmemelerini ve artık gerçekten ne istediklerini ya da hayatlarına neyi dahil etmek istiyorlar, niçin savaş verecekler, niçin mücadele verecekler, bu hedefi iyi bilsinler. Yani Mars Koç'ta hareket ediyorsa Benim hedefim ne? Hedef odaklı olsunlar. Yani her yere ya da her olaya bir saldırganlık, bir rekabet noktası oluşturmasınlar. Her gelen teklifte bu benim uzmanlığım mı, bu benim istediğim bir şey mi diye kendilerine sorsunlar ki fazla dağılmasınlar. Teraziler dağıldıkları zaman kararsız oluyorlar. O yüzden dağılmamak gibi bir şansları var. Bunu fark eder ve uygularlarsa başarılı olurlar diyoruz. İyi güzel haftalar diliyoruz. Geçiyoruz sevgili yükselen akrep veya güneşi akrep olanlara. Evet, akrepler için bu hafta önemli ve farklı bir hafta. Özellikle kariyer alanında hedefleri varsa ve kariyerle ilgili bazı yenilikler yapmak istiyorlarsa bunları ortaya çıkartmak için bazı çabalar ve gayretler gösterebilirler. Özellikle eğitim alanı, yurt dışı ile ilgili konular, belki basın, medya ile ilgili işlerde çalışıyorlarsa, belki de hedefleri varsa, yani yeni bir kurulum yapıyordur. Belki hayatta bir şey kuracaktır bu hafta. Bir şeyi başlatmaya hazırlanıyordur. Onun altyapısını kuruyordur. Böyle düşünün. Yani bu hafta bir şeyin altyapısı oluşacak ama işte o şey sizin hayatınızda neyse. Yani belki ilişkilerde bir altyapı, belki işinizde bir altyapı. Ama bir şeyi hazırlıyorsunuz. Bir hazırlık sürecindesiniz. Bu sizler için güzel olacağını gösteriyor. Sadece çarşamba ve perşembe günleri. İlişkilerde, özellikle sosyal ve arkadaşlık ilişkilerinizde, arkadaşlarınızla olan bağlantılarınızda, konuşma biçiminizde biraz daha özenli olmanızı, biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Burada yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Mars Koç'a geçeceği için de iş hayatınızda performansınız çok artabilir. Çok aktif hizmet etmek zorunda kalabilirsiniz. Bazı sorumluluklar çok fazla üzerinize gelebilir ve ya da bunları yapmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Böyle düşünün. Burayla ilgili olayları akrepler zaten halleder ve çözer. Çok sorun değil ama öfke oluşturabilir. Çünkü yönetici gezegeniniz Mars Koç burcuna geçecek. Bu da sizlerin her zaman stratejik olan sizlerin, tekrar altını çiziyorum, stratejik olmadan direkt dürtüsel ve direkt bağlantılı konuşmalar yapmanıza, bu benim için uygun değil ya da bu benim hakkım değil, bu gibi konuşmalar yapmaya çok açık olabilir. Bunları yapmadan yine stratejik davranmanızı tavsiye ediyorum. Burada çok dürtüsel davranmayın. Bunlar sizin çözebileceğiniz problemler. Güzel bir hafta olacağını diliyorum. Evet, geçiyoruz şimdi sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar. Evet, bu hafta içerisinde yaylar için önemli bir hafta olacak. Onlar için de kariyer ve finansal koşulları çok önemli olacak. Ekonomik, mahkeme, hukuksal işleri varsa, hukukla ilgili konular, devletle ilgili konuları varsa, burayla ilgili bazı değişimler söz konusu olabilir.
Bunları değiştirmek, bunları yeniden yapılandırmak gibi konular hayatlarına dahil olabilir. Yeni bir başlangıç yapacaklar. Devletle ilgili işler varsa, hukuksal işler varsa bunları tekrar ön plana çıkartabilirler. Aynı zamanda ilişkiler, aşk ve ilişkilerle ilgili konular da onları biraz yoruyor ve yıpratıyor olabilir. Ama burada bugün, yani bu hafta özellikle bir toparlanma yaşayabilirler, bir farklılık yaşayabilirler ama 25-26 Haziran zamanlarında Mars'ın ilk Koç burcuna geçişiyle bir konuda ya ben bunu arayacağım, söyleyeceğim ya da ben bunu arayıp konuşacağım gibi böyle dürtüsel bir istek olabilir ya da onlar aranılabilir, bilmiyorum. Ama burayla ilgili konuşacağınız şeyi, yani sonda söyleyeceğiniz şeyi başta söylemeyin. Biraz daha ölçülü olun. Bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyor bile olsanız bunu doğru ifade ederseniz bunun gerçek bir haksızlık olduğunu anlatabilirsiniz. Anlatabileceğiniz bir dönem ama bunu çok fevri ifade ederseniz haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Bu hafta bunlarda ölçülü olun. İş ortamınızda değişimler olabilir. İş ortamınızda bazı değişimlere karşı da hazırlıklı olmanızda, her işi yapabilecek güçte ve performansta olduğunuzu göstermenizde fayda var. Asla şu izlenimde bulunmayın. Ben bu işi yapamam ya da bu bana göre değil, söyleyemedim. Bu bana göre değil demek yerine biraz daha bunu da yapabilirim, bunu da aşabilirim gibi daha olumlu bir yönde olmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi geçiyoruz sevgili Oğlak veya yükselen burcu Oğlak olanlara. Sevgili Oğlaklar, bu hafta içerisinde biliyorsunuz 21 Haziran'da sizin karşıt burcunuzda bir tutulma gerçekleşti. Bir güneş tutulması etkisi yaklaşık bir yıl sürecek bir tutulma. Tutulma olunca bugün her şey değişecek anlamı taşımıyor. Sadece sürecin başladığını gösteriyor. Sizin de hayatınızda bazı şeyleri başlattığınız, artık sonlandırdığınız şeyleri belki yeni başlangıçlar yaptığınız bir dönem söz konusu oluyor. Alacaklarınız varsa bu hafta onları almak ya da seyahat etmeniz gerekiyorsa seyahat etmeyle ilgili konular bu hafta gündeminizde olabilir. İş arkadaşlarınızla ilişkilerinizi daha seviyeli ve daha düzgün, daha sınırlı tutmanızda fayda var. Bazı konularda, özellikle kendinizi baskıladığınız, manipüle ettiğiniz konularda kendinizi daha fazla ön plana çıkartacak ve daha fazla gerçekten bu işi sizin yaptığınızı göstereceğiniz olaylarla karşılaşabilirsiniz. İlişkilerinizde de çok köşeye sıkıştığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Belki bir iki kişi arasında kalıyor ya da bir çelişki yaşıyor ya da birini hayatınızdan çıkartacaksınız ama nasıl yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Ya da biri hayatınızdan çıkacak, onun çıkmasını istemiyor olabilirsiniz gibi konular bu hafta gündeminizde olabilir. Burada çok aşırı tutkulu ve ihtiraslı davranmak yerine tam tersi biraz daha ölçülü ve biraz daha kendi menfaatlerinizi düşünen tarzda olmanızda fayda var diyoruz. Ekonomik anlamda kredi çekmek, parasal işlemler yapma konusunda lütfen bu hafta biraz daha dikkatli olun diyoruz. Keyifli, güzel bir hafta diliyoruz.
Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, evet kovalar için de bir tutulma gerçekleşti. 21 Haziran Yengeç Burcu'nda güneş tutulması hepimiz için gerçekleşmiş olsa da kovalar için biraz daha içlerine çekilmeleri gereken, biraz daha belki de çok sevmedikleri, gereksiz iş yüklerini çok üstlerine aldıkları bir dönemin başlangıcı olabilir. Yani biraz daha ne yapıyorum ya da ne yönde gidiyorum, nasıl ilerliyorum gibi düşünceler içerisinde olabilirler. Artık hayatlarında bazı konularda daha net kararlar verecekler. İş hayatlarında şu an böyle bir hamallık yapıyor gibi düşünüyor olabilirler. Sanki bu yükü ben mi taşıyacağım ya da bu yük benim taşıyacağım bir yük değildi. Ben nereden girdim bu işe diyor olabilirler. Burayla ilgili bazı konularda kaygı yaşıyor olabilirler ama aksine girdikleri bu yoldan dönmesinler. Bu onlar için 2 yıllık sürecek bir periyot. Bu haftada bunun başlangıçları söz konusu olabilir. Burayla bazı değişimler yaşayabilirler. Aynı zamanda bu hafta eşle alakalı, partnerle alakalı konular ön planda olabilir. Onların sağlıkları, onların bazı durumları ya da bazı iş ortaklıkları ile ilgili konular olabilir. Hayatlarında burayla ilgili bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Bunları genişletmek isteyebilirler. Bunlara biraz daha dikkat etsinler. Parasal konularda da aşırı harcamalara kaçmasınlar. Mars Koç'a geçecek 25 Haziran'dan sonra onlara çok iyi gelecek ama çevresel iletişim, yazılı iletişim, sözsel iletişim bunlar da çok ukala olarak algılanabilirler. Konuşma biçimlerine dikkat etsinler. Üslup çok önemli olacak onlar için 6 ay boyunca. Yanlış anlaşılmamak ya da doğru konuşmak, biraz daha böyle filtreleyerek konuşmayı seçsinler diyorum. Keyifli güzel bir hafta diliyorum. Evet, şimdi geçiyoruz sevgili balıklar, yükselen burcu da balık olanlar. Balıklar son bir aydır yorucu bir tempo içerisindelerdi. Neptün ve Mars kavuşumu onları biraz zorladı ama artık Mars Koç burcuna bu hafta geçiyor. Daha rahat nefes alacak balıklar, biraz daha kendilerini iyi hissedecekler. 21 Haziran'da bir güneş tutulması yaşandı. Bu hafta onun belirtileri ve onun aksiyonları söz konusu olacak. Hayatlarında bazı şeyleri özellikle çok daha keyifli ve yerinde oturtturacakları bir dönem başlıyor. Yani nerede kaygıları vardı? Ev hayatlarında mı kaygıları var? İşte orayı çözüyorlar. Aşk hayatlarında mı kaygıları var? Orayı çözüyorlar. Sağlık kaygıları mı var? Orayı çözüyorlar. Bir şey var, orayı çözecekler. Yani bir çözüm var. Ve bunu bu hafta yaşamaya başlayacaklar. Aile hayatları, aileyle ilgili olan konular ya da yakın çevre arkadaşlarıyla olan dedikodusal konular. Yani o onu demiş, bu bunu demiş, küslükler barışma yoluna gidebilir. Kırgınlıklar düzelebilir bu hafta. Ve bu hafta bazı konuları düzeltirken de şunu sorabilirsiniz. Ben bir daha bu hatalara düşer miyim? Ben bir daha bunu yapar mıyım diye kendinize kızıyor da olabilirsiniz. Bazı konuları telafi ederseniz bir daha aynı hataya balıklar düşmezler. Evet fedakarlar ama canı gerçekten yanıyorsa sessiz sedasız bir daha aynı şeyi yapmamayı çok iyi başarırlar. O yüzden bu haftada sizin Bazı şeyleri keşfedeceğiniz ve bazı şeylerin önüne geçebileceğiniz güçlü bir hafta. Merkür de gerileyecek Yengeç Burcu'nda. Eski sözleşmeler, eski projeler, iş konularınız gündeme gelebilir. Özellikle Perşembe ve Cuma işlerinizle ilgili yapacağınız önemli görüşmeler, işe girmek, işle ilgili vereceğiniz kararlar, işten belki ayrılmak, bunlar çok önemli olabilir bu hafta. Mümkün oldukça daha sağduyulu davranmanız doğru olacaktır. Çok öfkeli olmayın. Aşama aşama özellikle salı günü ya da işte çarşamba günü de diyebiliriz buna. Burada ilişkiler konusunda ani çıkış yapmanız, bir şey gizli olmuş bir şey öğrenmeniz ya da bu varmış gibi yaşıyor olmanız mümkün olabilir. Hemen yargılı davranışlar içinde olmayın. Önce bir olayı görün ve oradaki konuya karar verin. Alım satım işlerine de bu hafta biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz sevgili balıklar. Herkese keyifli, güzel bir hafta diliyoruz. Sağlıcakla kalın.